Merhabalar dostlar, arkadaşlar R S I değeri otuzun altında olan hisselere şöyle hızlıca bakalım. Şimdi R S I değeri otuzun altında demek aşırı satım bölgesinde olan hisseler demek. Yani ederinden fazla ucuzlamış. Yani ederi bu kadar değil, aslında daha pahalı olması gerekiyor gibi düşünebilirsiniz teknik anlamda. Ama fiyatlar ona göre düşmüş diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada bakın otuzun altında olması aslında çok fazla benim için bir şey ifade etmiyor ama on beş civarında arkadaşlar, daha sonra yirminin altına düşmesi hisseyi fırsat hissesi haline getirebiliyor arkadaşlar. Bakın özellikle söylüyorum bu ki bu fırsat hisselerinin üyelerini paylaşıyorum, onu özellikle söyleyeyim. Hatta önceden de biraz haber veriyorum ki fırsat hissesi olabilir şeklinde. Neden arkadaşlar? Çünkü bunlar bir anda bir tepki verebiliyorlar. Bakın yükseliş trendine giriyor diye söylemiyorum arkadaşlar. Tepki hareketi verebiliyor. Şimdi baktığımız zaman Suwen Tekstil Sanayi arkadaşlar bugün gün içerisinde yirmi bire kadar düşmüştü. Sonra toparladı kendini. Gözüm bunda arkadaşlar. Ben bunu eğer on beş <laughs> civarına veya yirminin altına gelirse bundan biraz yavaş yavaş almayı düşünüyorum açıkçası söyleyeyim ama şu anda sadece bir lot aldım takip amaçlı gün içerisinde direkt gözüme batsın diye. Şimdi arkadaşlar Suwen Tekstil'in yirmi altı virgül doksan üç arkadaşlar R S I değeri otuzun altında dediğimiz gibi aşırı satım bölgesi ama tabii benim için bir şey ifade etmiyor. Özellikle yirminin altında olması arkadaşlar ve on beşe denk gelmesi hisseye bir tepki hareketi kazandırabiliyor. Bakın kazandırır demiyorum arkadaşlar, kazandırabiliyor. İstisnalar kaideyi bozmaz. Onun dışında arkadaşlar Suwen dışında başka da bir hisse yok şu anda otuzun altında. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.